Hadi oradan nasip olursa sohbet çıkar inşallah. Dünya öyledir ha. Dünya lanetli melanetli olduğu için <laughs> meşhur olmak kıymetlidir dünya için diyorum ama. Etiket olmak kıymetlidir dünya için. Ama Allah rızası yolunda mana öyle değildir. Manada meşhur olmayacaksın. Manada tam tersi kaybolacaksın, yok olacaksın. O zaman o kıymetli oluyor Allah'ın nazarında. Mürşitler istisna onlar çünkü hem velidirler hem mürşitlerdir. Yani sebep olarak yarattığı için onların meşhur olması önemlidir. Allah bazı ne yapıyor evliyasını? Kıyamete kadar ismini baki kılıyor. Nasıl şimdi Abdülkadir Geylani Hazretleri gibi İmam-ı Rabbani Kaddesallah öyle büyüklerimiz var. Bunları Allah Celle Celaluhu meşhur o etti. Bunlar mananın meşhuru ama bizim gibi günahkar sofiler öyle değil. Bizlerin şeyhleri meşhur olsun. Allah onların isimlerini baki kılsın. Biz arada eriyelim, yok olalım, gidelim. Bizim için önemli odur. Kaydı da böyledir. Etiket nefis seviyor. Meşhur olmak nefis seviyor. Bak şimdi fıtrata bozulunca küçük çocuk başlamış. Selfiler, bir şeyler. Herkes YouTuber olmanın peşinde. Herkes bir şeyin peşinde. Böyle sosyal medya diyorlar. Yemekçisi, kıyafetçisi böyle öyle yakalayan, tutturan gidiyor. Anladın? Nefis bunu ister. Çünkü dünya burası. Burası dünya. Dünya böyle güzel, mimarisi güzel Allah yarattı diye. Ama hakikatinde melanetli, lanetli yerdir. Ona insan saplanıyor işte. Hakikati işitiyor insan. Evet demesine rağmen dönemiyor. Niye? İşte içindeki hakikati, nefsi burayı cennet benimsemiş. Kafiri bile ne yapıyor? Doğaya bakıyor. Ne güzel diyor ya. İsviçre'yi seyrediyor. Ne güzel diyor ya. Kartpostallık diyor. Pezevenk ama demiyor. Bunu yaratan bir şey var. Allah var. O ne güzeldir diyen yok. Öyledir. Dünya böyledir. Dünyaya bağlı insan nefsi tabi. Dünyaya tabi ise o insanın şeyhi de efendisi de her şey şeytandır. O şeytandan haber alır. Şeytandan haber alan insan dünyayı terk edemez. Nasıl desin? Hem ateşe gidecek adam. Salak mı? Adam haklı. Cehenneme gidecek. Dünya gerçekten süper değil mi? Öyle bakın. <laughs> Dünyayı yani insan niye terk etmiyor? İmansızlıktan, imanı bozukluktan, nasipsizliğiz ya işte ondan. Yoksa Allah Azze Celle Celaluhu olmasın ki kendi varlığını Afrika ormanındaki bir yani hiçbir şey bilmeyen adamın kalbinde doğurmasın.
Muhakkak o insan Rabbil Alemini bulmaya kabiliyetli yaratılmıştır. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ı bilmek lazım. Yani öyle kimse masum değil, mağdur değil. Ona göre Allah merhamet ediyor, ona göre istiyor. Afrika'daki arkadaşlar peygamberi bilmiyor, hadisleri bilmiyor, fıkıhı bilmiyor. Onlar şimdi oruç namaz ister mi ya? İstemiyor Yüce Allah. Ne kadar merhametli. Ama insan işitiyor, duyuyor, kendini görüyor, aynası açılıyor. Hem mürşidi var, sofi bu. Aynayı bir açıyor mürşit, kendisini net gösteriyor. Kişi bakıyor, bakıyor, doğru kaçamıyor ki, sesi çıkmıyor, kedi gibi. Ama 5 dakika sonra o kedi oluyor sırtlan, oluyor tilki, oluyor yılan, hatta oluyor akrep. Aynen böyle oluyor. Evet dediğini, kabul ettiğini direkt unutuyor ve satıyor. Sonra nerede kalmıştık? Devam et. Neredesin? Dünyadasın. Neresindesin? Belli bir yerindesin. Durumun ne? Genelde sofiler ters olur. Fakir olur, garip olur, bilmezler ahmaklar. Hepsi nerede? Hayalde. Ne? Zenginlik peşinde. Aslında öğrense zenginliğin ne kadar tehlikeli olduğunu, ne kadar riskli olduğunu, Allah Azze Celle Celal bir sofiye öyle bir rızık verir ki öldürmez. Öldürmez. Sıhhat afiyet verir, onu görmez ama adam. Nefis öyledir, istiyor. İstiyor, nefis istiyor. Bıkmıyor. Bir daha verse ikinci daha da ister yani. Bunu da yapmıyor, helak olur. Helak olur. İşte böyledir bu işte. İnsan devamlı nasihat alacak. Devamlı muhabbet olacak. Allah rızası böyledir. Muhabbet ya böyle olacak ya da zıttı olacak. O muhabbet kalpte var mı? Her insanın yürüyor musun, nefes alıyor musun kardeşim? Bileceksin ki bir muhabbetin üzerindesin. Allah rızası bellidir. Bunun üzerinde değilsen muhakkak nefsinin peşindesin. Nefsinin, hevanın peşinde gidiyorsun. Nefsinin rızasındasın yani. Ne dedik biz, ne diyorlar bize? En büyük düşman şeytandan önce kendimiz, içimizdeki gerçeğimiz. En büyük düşman. Tarikat niye var? Mürşid-i Kamil Allah niye yarattı? Bunun için yarattı işte. Oraya git teslim ol, sen olacaksın diyor. Ben teslim ederim diyor. Ama sen isteyeceksin. Sen yapacaksın. İmtihan da bu. Oh dayan, Allah nasip ederse olur. Tamam güzel de güzel kardeşim. Sana Allah ne verdi?
Cüz'i irade verdi. Ne bu? Akıl ve irade, irade. Nasıl şimdi ayaklarım böyle gidiyor? Bırakmışım. Yüce Allah yaratıyor, yürütüyor. Bir yere getiriyor, götürüyor. Ama hedefim ne? O 8-10 kilometre yürümek değil mi? Benim hedefim bu. Allah için yürümeye çıktım. Tamam ama bak yürütüyor. Kim? Allah yürütüyor. Ama ben ne yaptım? Akıl ve iradeyle yola çıktım. He, Allah da yaratıyor. Böyledir. Ve Allah rızası öyle ne güzel. Benim hayatım değişmesin. Dengelerim alt üst olmasın. Ama Allah da rızasında da olduğuma inanayım. Bu böyle yaşayayım ben. Olmaz ki. Olmadı. Olmayacak. Öyle Allah rızasına ulaşılmıyor. Yani Allah'ı bilmeye, kendini bilmeye ulaşılmıyor. Bu dünyada bileceksin. Azrail Aleyhisselam geldiği zaman zaten yani bilmemek elde değil. Firavun gibi kurnaz bak ne yaptı? Anam dedi, yere kapandı. O geçti. Bolu pazarını dediler. Sür eşeğini Niğde'ye. Böyledir. Şimdi bize bu nimetler gelmiş. Bu nimetleri biz değerlendiremezsek evet, sür eşeğini Niğde'ye. Bu kaydedir. Burada ne yapsın Mevlam? Ne yapsın sultanım benim? Akıl iradeyi sen nefse tabi et. Cüz iradeyi, küll iradeye bırak, hani oraya teslim etme. Onun için savaşma, mücadele ehli olma. Teslim et aklını, düşüncelerine, duygularına, kendine, nefsine yani. Sofiyim dedi, dolan. Oldu ya. Süper. Öyle bir dünya yok. O akıl, irade, yani cüz-i irade maalesef nefse teslim olmuş. Maalesef nefsinde, şeyhi de, her şeyde, dostu da, kankası da şeytan aleyhnanedir. Şeytan artık güçlüdür. Ama bu ahmak kimselerde şeytan bizde yok, dostluk bende yok, inancı var. Şeytan bu hep bu beş tane günah var. Onun üstüne gezenlere şeytan onların efendisidir. Benimle ne işi olur hesabı? Ulan şeytan orada ne işi olur? Zaten oranın ayarını çekmiş yürümüş. Şeytan bizim gibi insana musallat olur. Bizim gibi insan, şeytanın çünkü derdi bu. Şeytanın derdi kendi kendine manyak, psikopat, insanları imansız öldürmenin derdinde. Adam zahiri günahta takmış kendini gidiyor. Ölüm yakalasa onu imansız da ölecek o adam. Onu ne yapacak şeytan? Gidip de ayar çekecek. Küçük bir tane şeytan gönderiyor. Topalı, körü. Gönderiyor ona. Ona diyor ki sen bırakma şunu diyor. Takip et. Allah'ta nizamı var. Bir günahta bir tek kişinin günahına olarak bakmayın. Toplu günahlara bakın. Bunların hepsini birleştirmesi lazım. Üç kişiyi bir anda kalplerine düşürecek. Onları yaratacak Allah, uyuşturucu içecek adamlar. Sabahtan planı mı var adamın? Yok, gece gidiyor evine yatıyor, sabah kalkıyor. Kalbine Ahmet geliyor, ötekine Mehmet geliyor. Ha, o onu yokluyor, onu yokluyor. Kimde var? Aa şunda var. Hadi buluşalım. Bak Allah Celle Celaluhu yarattı. Ama niye? Bunu istiyorlar.
Hayırı da böyle yaratıyor Allah. Ha gelmiş, nasihat beni bulmuş. Sultandan geliyor bu. Resmen benden bahsediyor. O zaman ben ne yapacağım? Ha, akıl varmış, irade varmış. Bir de benim gerçeğim var. Bakıyorum gerçeğime, dünyaya yani içine girmişim. Dertlenmişim. Nelere dertlenmişim bakayım. Kadına, kıza, o paraya, zenginliğe, şöhrete, ne bileyim yani. Siz bulun kendinizdeki şeyleri. Bunlarla dertliyim ben. Lan bu dertlerin içinde olan bir insanım ben. Benim ilahi ente maksudu rızaka matlubu diyorum. Bir gariplik var deyin kendinize. Şaka mı bu deyin? Öyle. O zaman ne yapacağım? Mücadele, mücahit olacağım. Savaşacağım. Neyle? Ah ilim geliyor, aynada kendimi görüyorum, hakikati görüyorum. Bundan savaşacağım kendimden. Diyeceğim ki yok bitti. Bunlar dert tamam. Ama ben asıl dertten uzağım. Benim son nefesimde imansız ölme durumum var. Rabbil Alemin bana bu kadar nimet vermiş. Onun karşılığını vermiyorum ben. Dert bunlar. Benim kocaman sultanım var. Mübarek yırtınıyor. Sofisi tevhid inancına ulaşsın. Güzel bir Müslüman olsun. Ben yayılmışım. Ben yayılmışım. Bunlar dertleneceğiz. Bunlarla dertleneceğiz. Öteki türlü evet evet ya bir nasihatçı geldi. Doğru evet tasdik ettim seni güle güle. Ben bildiğim yolda gideceğim. Tabii ki yani bir seçime ve seçilme hakkı gerçekten var. İslam'da da var. Allah yaratmış onu yani. Allah yaratmış onu. Allah yoluna devam eden ile levvameye ulaştırıyor. Öyle Allah Celle Celaluhu şunun oğlu bunun oğlu diye bir şey yok. Allah Celle Celaluhu hidayeti dilediğine veriyor, sonra ardından bekliyor. Delaleti satın alacak mı, hidayetine gidecek mi? Bitti. Bitti. Hidayeti alır, devam eder. Nitekim nice büyüklerin, evlatların bazısı delaleti satın aldı. Babaları şey diye kıymetli diye bak Allah şey yapmadı. Yüce Allah adildir. Yüce Allah verir, Yüce Allah alır. Yüce Allah'a itaat eden kazanır. Kendi kalbini, iç sesini dinleyen kaybeder. Bu böyledir yani ha, bilesiniz.